Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Mevlam hepimizin oruçlarını, niyetlerini halisane eylesin ve kabul eylesin. Bugün saygıdeğer izleyicilerimiz, öğrencilerimiz buradalar. Hepsine hoş geldiniz, onurlandırdınız, şeref verdiniz gençler. Teşekkür ederiz. Efendim Ramazan ayının artık son günlerindeyiz, son hafta içindeyiz ve önümüzde Leyle-i Kadir gecesi var. Bizi bekleyen pazartesi günü Leyle-i Kadir için şimdiden hatimlerinizi indire, gönderebilirsiniz. Hazırlığınızı yapmaya başlayınız çünkü mübarek bir gece geliyor. Ramazan'ın artık nihayetinde günahları affettirmeye çalışıyoruz. Efendim hep beraber duamızı yapalım. Duamızdan sonra da bakalım bugün hangi büyüğün hayatından bir hatıra, bir mesaj almaya gayret edeceğiz. Allah'ım bizi nefsimizle imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım bizi nefsimizle imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım bizi hastalıklarla imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım bizi hastalıklarla imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım bizi şer ile, kötü şeylerle imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım bizi günahlarımızla imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım bizi günahlarımızla imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım bizi vesvese ile imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım bizi kötü hale düşmekle imtihan etme ya Rabbi. Kötü, kötü insanların, şer olan insanların kurduğu tuzağa düşerek perişan olmakla imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım bize affınla, merhametinle muamele eyle. Allah'ım bize meleklerinle yardım eyle. Allah'ım bizi peygamberler, peygamberlerine yoldaş eyle ya Rabbi. İyi insanları seven ve iyi insanların yolundan gidenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi, elimizi, dilimizi, kalbimizi, kulağımızı, velhasıl bütün hayatımızı kötülerden ve kötülüklerden uzak eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi hastalıkla imtihan etme ya Rabbi. Amin, amin. İbrahim bin Ethem'i duymuşsunuzdur. Mevlana neyse, Hacı Bayram Veli neyse, Yunus Emre neyse, İbrahim Ethem Hazretleri de böyle bir zat. Allah'a yakın bir kul. Bir zamanlar büyük imkanları bir anda teperek e, tevekkül ve Allah yoluna, zühd ve takva yoluna koyulan bir Allah dostu İbrahim bin Ethem. Bir gün Kudüs'e uğrar, Kudüs'ten bir alışveriş yapar, bir kilo hurma alır, kuru hurma alır ve sonra yola koyulur, Basra'ya doğru gider. Yoldayken uzun bir yol alır, kilometrelerce bir gün boyunca yürüyüş yapar. Sonra uykusu gelir İbrahim bin Ethem'in, uykuya dalar.
Şöyle garip bir rüya görür uykusunda. Bakar ki iki kişi geldiler. Biri başucunda, biri ayak ucunda. Uykuyla uyanık arası. İki kişiden biri der ki, sen bu adamı tanıyor musun? İki melek. Öteki melek der ki, elbette onu tanırım, o İbrahim bin Ethem'dir. Meleklerden biri ötekine sorar, peki bu İbrahim bin Ethem nasıl bir insan? İyi bir insan mı yoksa şer bir insan mı? Kötü yolda mı, iyi yolda mı? Diğer melek der ki, o çok salih bir insan. Takva sahibi, Allah'ı bilen bir insan. İyilik seven bir insan. Allah'tan gayrısına eğilmez bir insan der. Öteki der ki, hayır, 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 öyle değil. Düne kadar öyleydi ama dün değişti bu iş. Nasıl değişti diye sorar diğer melek. Konuşurlarken İbrahim bin Ethem de bunu hissediyor ve duyuyor. Der ki, düne kadar İbrahim bin Ethem güzel bir makam almıştı Allah katında. Yüksek bir dereceye ulaşmıştı ama dün yaptığı bir şeyden dolayı o mertebe geri gitti, perişan oldu. Meleğin ötekisi sorar der ki, meleklerin gayesi İbrahim bin Ethem'e duyurmak tabii ki. Melek der ki, dün ne yaptı ki İbrahim bin Ethem? Hangi günahı işledi? Der ki, Kudüs'te bir kilo hurma aldı. Hurmayı alırken satıcının elinden, yani hurma sahibinin elinden bir hurma fazladan kese kağıdına düştü. Yani bir kilodan üç gram fazla aldı. O üç gramdan dolayı İbrahim bin Ethem'in makamı elinden alındı. Manevi makamı alındı. Normal insanlar haline döndü ve dönüştü. İbrahim bin Ethem rüyada bunu görür, sıçrar birdenbire bakar ki rüya. Eyvah der farkında olmadan, ama melek der ki o hurmanın düştüğünün farkındaydı o. O hurmayı iade etmeliydi. Bir hurmayı iade etmedi. Bir hurmanın hesaba bakınız. Ve ya kötülük yapanlar, insanları dolandıranlar, ya haram yiyenler, ya yetim malı yiyenler, ya yanlış yolda olanlar bir hurmanın hesabını veremedi İbrahim bin Ethem. İbrahim bin Ethem hemen kalkar ve endişe, korku içerisinde Bas, tekrar Basra'dan, Basra yolundan Kudüs'e geri döner. Aynı hurmacıya gider, selam verir, kendini tanıtmaz, der ki bir kilo hurma alabilir miyim? Dünkü hurmadan aynısından. Adam bir kilo tartar, İbrahim bin Ethem'e verir. İbrahim bin Ethem parasını verdikten sonra adamın dönmesini bekler. Adam dönünce İbrahim bin Ethem bir, bir tane hurma alır, kese kağıdından hurmalıkların içine atar. Yani malı iade eder. Satıcıya malı iade eder. Sonra yola koyulur. Bir şey de söylemez. Aynı yere gelir, yeniden uykuya dalar. Bakar ki yine iki melek baş, başucunda. Meleklerden biri der ki, Sen bu adamı tanıyor musun? Der ki tabi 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 dün konuştuğumuz adam değil mi bu? Kim bu kim bu? Bu İbrahim bin Ethem. Allah'ın sadık dostu, temiz Müslüman, dürüst Müslüman, helale harama dikkat eden Müslüman. Ama dün bir derecesi alınmıştı dedi. Diğer meleklerden biri. Öteki der evet bir derecesi gitti ama o bir yanlışından dolayı, bir hurmanın hesabından dolayıydı. Peki şimdiki derecesi nasıl? O derece iade edildi. Çünkü o gitti, satıcıyı buldu, bir hurmayı iade etti. Allah makamını tekrar iade etti. Sevgili gençler, saygıdeğer izleyiciler, hayatımız böyle. Bilmeden, bilerek nice günahlara giriyoruz. Allah hepimizi affeylesin. Konuşan hocanın da hatası çok, cemaatin de hatası çok, izleyen herkesin de hatası çok. Herkesin, herkes ve hepimiz aynaya bakmalıyız. Kendimizle şöyle bir mücadele etmeliyiz. Kendimizi temize çıkararak değil, kalbim temiz ama benim diyerek değil. Kalbimiz temizse daha çok dürüst olmalıyız. Kalbi yanlış olanlar da tövbe etmelidir. Hepimiz tövbekarız. Zaten, zaten mübarek Ramazan ayının en büyük özelliği toplumsal bir tövbeye sığınmak. Milletimiz bu konuda çok iyi. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha cömert olalım. İnsanları affedelim, dilimize sahip çıkalım. Kem sözlerle insanları incitmeyelim. Ramazan ayında ve diğer zamanlarda her kelime sağdaki ve soldaki melekler tarafından yazılıyor ve defterler olarak, kitaplar olarak mahşer aleminde önümüze çıkacak. Kaçacak yer yok. Herkes hesabını verecek. Peygamberler dahi o gün peygamberleri de sorduracağız diyor. Hazreti Nuh aleyhisselam, Hazreti İsa aleyhisselam ve diğer bütün peygamberler o gün sorgulanacak. O gün sorgudan kurtulacak kimse yok. Onun için o güne hazır olmak gerekir. Ee, delikanlı buyurun.
Merhaba hocam.
Hoş geldin.
Hocam ben Yavuz Selim. Benim sorum hocam, dinen yasak olan hayvanlardan yapılan ilaçları kullanmak haram mıdır?
Ee, tabii burada biz e, karar verecek mercinin tıpçılar olma, olması gerektiğini biliyoruz veya silah e, sanayiyle, yani ilaç sanayinde e, kendisi doğrulanmış, bilen ve itibar edilen, yani e, merdiven altı ilaçlarla olmaz o iş. Veya ben bunu denedim, şu sütü içersen olur, haram olan şu kanı içersen olur diyen merdiven altındaki insanlar değil, e, tabipler, doktorlar, bu işin uzmanları eğer o maddeyi, haram olan bir maddeyi belli bir miktarınca ilaca katmazsak e, ilaç, o hastalık düzelmeyecek diyorlarsa e, ve alternatifi yoksa ama o ilacın, o maddeden istifade edilebilir şifa buluncaya kadar. Ama direkt haram olan malzemeyle e, şifa bulmak mümkün değil. Peygamberimiz e, haram olan şeylerde şifa yoktur diye ifade ediyor. Ancak ilaç sanayinde olabilir çünkü orada reaksiyona giriyor, özelliğini kaybediyor. Kaybettiği için de zararlı olmaktan çıkıyor diye ifade edeyim inşallah.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim delikanlı Yavuz Selim.
Delikanlı hoş geldin.
Aleykümselam hocam.
Biraz ağzını yaklaştır.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Benim adım Kadir Reyhan hocam. Ee, benim sorum şu. Teravih namazında hoca bazen hızlı kıldırabiliyor. Ee, bizim de dualarımızı şey yapabiliyoruz hocam. Aksama oluyor. Duaları yutabiliyoruz, karışabiliyor. Ee, bunun bir günahı var mı hocam?
Ben de imamken yirmi dakikada kıldırıyordum. Allah hepimizi affetsin. Ee, o zaman gençlik delikanlıydık. Tık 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 hızlı hızlı okuyorduk. Dörder rekatta cemaat de öyle istiyordu bizden. Biz de öyle kıldırıyorduk ama şimdi kıldırsam herhalde bir saatte ancak kıldırabilirim. Orada harflerin çıkması lazım. Yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin olmaz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, ihdine sıratal müstakim. Tamam. Çünkü harfler çıkıyor ama harfleri yuvarlarsa anlam bozulur. Doğru değildir. Sizin okumanıza gerek yok çünkü imamın okuyuşu cemaatin okuyuşu gibidir Hanefiler açısından. Kıraatül, e, İmamın kıraatül cemaati diye bir hadis var. İmam cemaatinin yerine okur. Ama Şa- İmam Şafii de la salate bile fatihatil kitap. E, Fatiha olmadan namaz olmaz diyor. Cemaat okumalıdır diyor. Yani iki mezhepten birini tercih edersiniz. Sorumluluk hocaya ait. İmama ait. Sizin günahınız yok. Siz cemaatsiniz. Tamam?
Hocam teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Delikanlı sağ olun. Var olun. Güzel sorulardı. Farklı sorulardı en azından.
Hayırlı Ramazanlar.
Kızım merhaba.
Merhaba hocam. Hayırlı Ramazanlar.
İyi Ramazanlar.
Ee, benim bir sorum olacaktı. Ölüler öldüklerini ne zaman ve nasıl anlarlar?
Ölüler ölmezler. Ee, sağlar öldükleri zaman ne zaman anlarlar. Ama aynı hatayı biz de çok yapıyoruz. Yani ölü öldüğünde, ölü ölmüyor. <laughs> İnsan ölüyor, ölü oluyor. Ee, kızım şöyle aslında. Öldüğü andan itibaren kişi ruhu vücuttan çıkıyor ya. Ee, ruhu vücuttan çıkınca az çok fark ediliyor. Ama net bilmiyor. Cenazeyle beraber ölü gidiyor, yani ruh gidiyor. Ölü değil, yani şey, ceset ölmüş durumda. E, çünkü zaten ölüm olayı nedir biliyor musunuz? Ölüm olayı insan cesedini hareket ettiren şeyin, yani ruhun vücudu terk etmesi. Ayaktan başlar, buradan çıkar. Ölüm olayı budur. Ruh hareket eder ve ruhla e, e, ölen beden arasında, kişinin ruhuyla beden arasında bir telepati, bir şey var, bir enerji, bir, bir şey var. Rus ilim adamları onu söylediler yıllar önce. Ölen kişiyle bir manyetik bir alan oluşuyor, gök yüksekle beraber bir manyetik alan oluşuyor diye ifade etmişlerdi. İşte o manyetik alan e, oluşunca e, ruh or- oradadır ve ruh birkaç saat ölüyü takip eder. Yıkanırken yanındadır, kefenlenirken yanındadır ama kendisi olduğunu bilmeyebilir. Ama orada bir hadise var ve fark ediyor onu. Mezara konulur, yine farkında değil. Herkes gider ya, hani mezarı terk ederler. Herkes gittiğinde ben de gideyim der. İşte o anda ruh vücuda iade edilir ve anlar ki meğer ölen benmişim der.
Teşekkür ederim.
Allah farkında olanlardan eylesin. Çok kısa bir aramız var. Ee, kısa aradan sonra buradayız ve devam edeceğiz.
Beraberiz. Rabbimin selamıyla karşılıyoruz sizleri ve ellerimizi açıyoruz. Bu iftara yaklaştığımız şu saatte Rabbimizin bizi affetmesini ve tövbelerimizi kabul etmesini ondan arz ediyoruz, ondan diliyoruz. Hep beraber amin diyelim. Belki evimizde, şu anda arabada veya şu anda burada olup da Allah'a yakın olan bilmediğimiz biri vardır. Çünkü insanlar bilinmez, kalp içeride bilinme, bilinmez. Belki onun duası hürmetine Rabbim tümümüzün dualarını kabul eder. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım sana binlerce hamd ederiz. Sana sena ederiz. Seni överiz. Sen kendini övdüğün kadar yücesin ya Rabbi. Ya Rabbi sana hamd ve şükran ifade ederiz. Senin son elçine, son peygamberine, son gönderdiğin kurtarıcı Muhammed Mustafa Efendimiz'e binlerce salatü ve selam olsun ya Rabbi. Ya Rabbi mahşer gününde bizi peygamberin ve peygamberlerle buluştur ya Rabbi. Peygamberlerin yanında oturmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi mahşer gününde günahlarımızdan, günahlarımızdan bizi sorumlu tutma ya Rabbi. Bize merhamet eyle ya Rabbi. Dünyada defterimizi biz dolduruyoruz amellerimizle. İyiliklerimiz veya kötülüklerimizle defteri biz dolduruyoruz. Suç bizde, hata bizde, kusur bizde. Ama sen hakimler hakimi olansın. Sen merhametler merhametli olansın. Sen affetmeyi seversin. Hazreti Ayşe'ye Peygamberimizin öğrettiği o dua gibi. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin. Beni affeyle, bizleri affeyle ya Rabbi. Müslüman halkımızı affeyle ya Rabbi. Günahkarları affeyle ya Rabbi. Hepimiz günahımız var, kusurumuz var, hatamız var. Hiç kimse günahsız değildir. Hazreti İsa'nın dediği gibi ilk taşı hiç günah işlememiş olan atsın. Herkes ellerindeki taşları yere attılar. Çünkü günah işlemeyen yoktu ki. Peygamberler hariç herkes günahkardır. Şöyle veya böyle. Allah'ım işlediğimiz bütün günahlardan pişmanız. Bizi affeyle ya Rabbi. Affeyle ya Rabbi. Affeyle ya Rabbi. Tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Tövbelerimizi gerçek tövbe eyle ya Rabbi. Kusurlarımız rüzgarda savrulup, savrulup gitsin ya Rabbi. Ya Rabbi bizi sevgililerine, sevdiklerine, makamlarını yücelttiklerine komşu eyle ya Rabbi. Bizi şeytana, Firavun'a, Nemrud'a, Haman'a ve kötülere sak- sakın ya Rabbi. Onlardan uzak eyle ya Rabbi. Mezarımızı da, ruhumuzu da, mekanımızı da onlardan uzak eyle ya Rabbi. Kim sana yakınsa yakın olmak istiyoruz. Kim senden uzaksa uzak olmak istiyoruz. Bizi bu imanımıza kabul eyle ya Rabbi. Okunan ezan hürmetine kabul eyle. Okunan salatü selam hürmetine kabul eyle. Yapılan tekbirler hürmetine kabul eyle. Yaşlı dedeler, nineler hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Zayıflar hürmetine kabul eyle ya Rabbi. İnnemâ tunsarûne ve turzakûne biduafâikum. Peygamberimizin dediği gibi zayıflarınız hürmetine yediriliyor ve içiriliyorsunuz. Onların keremiyle yaşıyorsunuz. Allah'ım onları hak etmeyi nasip eyle ya Rabbim.
İlahi ya Rabbi, şu vakit hürmetine kim varsa hasta, hastalara şifa ver ya Rabbi. Hastalara şifa ver ya Rabbi. Hastalara şifa ver ya Rabbi. Dertlilere deva ver ya Rabbi. Borçlulara eda eyle ya Rabbi. Hiç kimseyi kimsenin eline baktırtma ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Bütün dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Efendimizin yolundan ayırma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu Ramazan'da işlediğimiz bütün günahları affeyle. Varsa günahlarımız. Bu Ramazan'da işlediğimiz bütün sevaplarımızı kabul eyle ya Rabbi. Beş vakit namaz kılabilmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Beş vakit namaz kılabilme şuuru nasip eyle ya Rabbi. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. Bütün dualarımızın kabulü niyetiyle okunan ezan hürmetine, Medine'de, Mekke'de yapılan, Kabe'de yapılan dualar hürmetine tümümüzün dualarını kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ee, kısa bir aramız var. Aradan sonra gençlerin sorularıyla ve sohbetimizle devam edeceğiz efendim. Afiyet olsun. Beraberiz Rabbimin selamıyla. Bugün programımıza katılan gençlerin okullarını ben hemen e, kısaca ileteyim. Yöneticilerine çok teşekkür ederim. Şükranlarımı ifade ediyorum. Ailelerine de hakeza. Bakırköy Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerine, Bahçeli Evler Sağlık Meslek Lisesi öğrencilerine, efendim Erkan Avcı Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, Şehit Onbaşı Murat Şengöz Anadolu İmam Hatip, hepsine şükranlarımı ifade ediyorum. İyi ki varsınız gençler. Hoş geldiniz. Bizi onurlandırdınız. Bu gece bizim misafirimizsiniz hepiniz inşallah. Diyorum ve e, gençlerin gözündeki ış, böyle ışıltıyı görünce biz de gençleşiyoruz tabii ki. Hoşumuza gidiyor. Gençler geleceğimiz çünkü onlar. <laughs> İnşallah bayrağı onlara vereceğiz. Onlardan e, iyi, iyi gençler çıkacak inşallah. Hepsi iyi olacak da çok çok sihirliler olacak ileride inşallah. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. E, hanımefendi buyurun.
Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hayırlı iftarlar. Benim size sorum şu. Kadınlar regl oldukları zamanda tut- kılamadık, kılamadıkları namazlarını kılmak zorunda değiller. Ama neden oruçlarını tutuyorlar? Yani oruçları tutmamız gerekiyor mu? Regl olduğumuz zamandaki.
E, anladım. Hanımlar e, regl oldukları dönemde yani işte on güne kadar o, olunabiliyor, on beş gün olabiliyor. Regl dönemi e, değişiyor, mezhepten mezhebe değişebiliyor. E, o dönem içerisinde yani adet regl dönemleri içerisinde namaz kılmazlar ve namazları sonra iade etmezler. Çünkü her ayda bir defa regl olma ihtimali var. Eğer her regl olma döneminde sekiz on gün kazaya kalsa kadınların vay haline perişan olacaklar. Sürekli kaza namazı kılmakla meşgul olacaklar. Halbuki oruç yılda bir defa geliyor. O da otuz gün. E, regl olma dönemi az, en çok olsa bir sekiz on gün. Ama ötekinde her ay sekiz on gün. Onun için oruç e, kaza edin diyor, namazı ise kılmış kabul ediyor.
Bir de bu konularda Peygamberimizin bize öğrettiğine bakarız. E, meşhur Hazreti Ali'nin bir sözü var. Diyor ki her şey hani aklımızla niye böyle olmadı deseydik biz mestin, mest hani aya, ayağa giyiliyor ya, yaşlılar giyer ya, mestin üstünü değil şey altını üstünü üstünü değil altını yıkamamız gerekirdi. Ama, ama halbuki biz mestin üstüne elimizi sürüyoruz. Altını, halbuki alt daha çok yıkanır, daha çok kirlenir. Peygamber nasıl öğrettiyse bize de öyledir yani. Mesela beş vakit niye beş vakit? Yani Allah böyle emretti onun için. Peygamber öyle emretti. Ee, biz eğer yedi vakit olsaydı niye yedi vakit diyecektik? On olsaydı niye on diyecektik? Üç olsaydı niye üç oldu diyecektik. Biz yani hep böyle sormayı severiz yani netice itibariyle.
Teşekkürler hocam.
Oruçlar kaza edilir, regl döneminde kılınamayan namazlar kaza edilmez. Özeti bu. Ben teşekkür ederim. Güzel sorular soruyorsunuz. Delikanlı,
Hocam öncelikle selamünaleyküm.
hoş geldin. Aleykümselam.
Hocam benim bir sorum vardı.
Önce bir adını öğrenelim.
Enes.
Enes, e, Enes kardeş buyurun.
Hocam anne ve babanın çocuğunu başka çocuklarla kıyaslamanın günahı nedir?
Hiç iyi bir şey değil o. Yani anne babalar çocuklarını diğer bazı çocuklarla, mahalledeki, akrabadaki kuzenler, işte kardeş, amca, hala, dayı, teyze çocuklarıyla kıyaslaması doğru değil. Çocuğu psikolojik olarak sıkıntıya sokar, sarsar, on, hatta onlara düşman eder. Ve, ve ben çocukların, e, ya ben rektörlük yapmış, kendi alanında profesör olmuş, e, eğitim vermiş bir insan netice itibariyle sizin gibi yani. Yani hoca, hocalık yaptım, din derslerine de girdim çocukların zamanında. Ee, arkadaşlar, öğrenci, aileler öğrencilerinizi zorlamayın, evlatlarınızı zorlamayın. Lütfen zorlamayın. Herkesin bir alabilme kapasitesi var. Biri tıbbı kazanır, ötekisi öğretmenliği kazanır, ötekisi mimarlığı kazanır, ötekisi başka bir yeri kazanır. Çocuklarınızı mutlaka o tıbbı kazandı, sen de kazanacaksın. E kazanamıyorsa ne yapsın bu çocuk yani? Ya kendini berbat mı etsin yani? Onun için lütfen yapabilecek şeyi çocuklarımızdan isteyelim. Makul şeyler isteyelim. Yani pedagojik bir eğitim alan bir aile bu konuda duyarlı olur zaten. Duyarlı olur, evlatları üzmeyelim. Neyse o gücü neye yetiyorsa, varsa yanlış bir yanlışı, hatası onu düzeltir zaman içerisinde.
Hocam selam yollayabilir miyim?
Bak senden yana konuştum ha. Değil mi?
Tamam hocam.
Tamam, selam yollayabilirsin.
Hocam öncelikle kendi ailem olmak üzere Altınbaş ailesi, hocalarım ve arkadaşlarıma selam yolluyorum hocam.
Biz de selamlarınıza aynen katılıyoruz. Teşekkür ederiz. Delikanlı buyurun, hoş geldin.
Hayırlı akşamlar hocam.
İyi akşamlar, sağ ol.
Hocam e, adım Çınar. E, benim sorum oruçluyken hocam dudak veya tırnak yemek orucu bozar mı?
Yani e, tırnak yeme bir şey o, bir hastalık değil mi?
Evet evet.
Hatta doktorlar şimdi bir acı bir şey sürüyorlar, bir şey yapıyorlar.
Acı oje.
Yiye, yiyemiyorsun mesela. Yiyor musun yine?
Ya dudak daha çok yerim ama tırnak da oluyor arada.
Dudaklar şey yapılıyor değil mi? Bir kısmı da şey yapıyor dudağın. Buradan e, derisini koparıyor dudakların.
Aynen.
Dudak yemeği onu kastediyorsun zaten.
Evet evet.
Bunlar orucu bozmaz.
Ama iyi şeyler değil yani. <laughs> Dudağı yemeyeceğiz. Ee, efendim, hatta biber sürüyorlar dudağa ki <laughs> yemesin diye dudağı veya tırnağımızı yemeyeceğiz. Ama oruçla ilgisi yok. Orucu bozmaz.
Tamam.
Çünkü ufak zaten vücut içinde dağılıyor. Bir de gıda değil bu. Ee, bir de bir alışkanlık bu. Bir yani hastalık netice itibariyle. Ama şifası olan bir hastalık. Ee, zaman içerisinde kurtulursunuz inşallah. Çok düşününce mi tırnak yiyor insan?
Hocam o fark etmiyorsunuz onu ya.
Canı sıkılınca.
O bir anda oluyor.
Bir an oluyor.
Evet.
Bir bakıyorsun ki tırnak yiyorsun. Değil mi? O şekilde.
Evet. Evet, evet.
Evet. E, geçer inşallah.
İnşallah hocam. Bir de hocam annem ve babama buradan selamlar gönderiyorum.
Geçer inşallah diyor. Tabii. Bur- buradalar mı şu anda?
Yok, burada değiller ama izliyorlar bizi.
İzliyorlar. Ben de selam ve saygılarımı babanıza ve annenize gönderiyorum tabii ki. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. E, hanımefendi
Hayırlı akşamlar hocam. Ben Fulden Şereti. Ee, size bir Fulden.
adınız neydi? Gülden.
Fulden.
Gülden.
Evet hocam.
Gülden değil yani.
Yok. Full çiçeği var hocam.
Biz gül diyoruz, siz gül diyorsunuz.
Ee, bir de Türkiye'de hocam.
Siz Kosovalısınız değil mi?
Evet hocam, Kosovalıyım.
Tamam. Onun için sizde, sizde G çıkıyor.
Yok hocam, şey Türkiye'de o zamanlar sanatçı Fulden Uraz vardı. doksanlı yıllarında o yüzden.
Ha, Fulden o. O Gülden değil, Fulden de değil mi? Neyse karıştı iş.
Fulden.
<laughs> Buyurun.
<laughs> Hocam öncelikle benim bir sorum olacaktı. Ee, günümüzde çok yaşanıyor hocam. Ee, kötü bir ürünü çok iyiymiş gibi bize pazarlayıp satıyorlar.
Evet, pazarlıyorlar. Evet.
Bunun günahı nedir? Ve biz burada mağdur oluyoruz.
Evet.
Hani gidip pazardan da bir şeyler alıyoruz, eşya da alıyoruz.
Doğru.
Eve gelince kötü çıkıyor.
Doğru diyorsun. Ee, buradan tabii Süleyman Tiro dostuma selam gönderiyorum. O da Kosovalı e, ve ailesine. E, şimdi e, sahte olan, yanlış olan, eksik olan, kötü olan bir malzemeyi, bir malzemeyi iyiymiş gibi sunmak, hem sunan hem reklamını yapan ama farkındaysa reklamı yapan, hem sunan hem hazırlayan hem sipariş eden hem dağıtan herkes sorumludur. Maalesef mesela bizim adımızı da çok kullan, kullanıyorlardı ve Ramazan'da biz ikaz ediyorduk. Saccade satıyorlar, krem satıyorlar. Bizim haberimiz yok. Resmimizi alıyorlar, buradaki konuşmamızı alıyorlar. İşte e, tedavi eden krem. Dava açıyoruz. Sonuç alamıyoruz davalardan. Çünkü televizyonu kapatıyor, başka bir kanaldan aynı şeyi yapmaya devam ediyor. Hatta bir gün bir teyze bana şöyle dedi. Nihat Hocam dedi, seni çok sevdiğim için saccade aldım dedi, yarım metre çıktı. E bu kadar sahtekarlık, bu kadar düzenbazlık maalesef çok müteessiriz. Bundan e, üzülüyoruz, kızıyoruz.
Benim yırtık çıktı hocam benim.
Ama benzeri şeyler değil mi? Siz bir şey sipariş ediyorsunuz, başka bir şey çıkıyor.
Evet. Önümde hocam yırtık çıktı bir de.
Yırtık çıktı yani. Yani insanları kandırarak, aldatarak.
Sakladı böyle önünde. Yani pazarlamıştı böyle güzel.
Evet.
Arkasından da sonra ben şey fark etmedim. Koydu poşete, verdim ücretini. Eve gelince e, tabii İstanbul'dan Edirne'ye...
El çabukluğuyla, el çabukluğuyla sizi kandırdı tabii ki.
Evet hocam. E, bir de Edirne'de yaşıyorum hocam. İstanbul'dan Edirne'ye gidince artık nerede bulacağım da?
Tabii ki geri dönemezsiniz. Peygamberimiz buyuruyor ki men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değil. Bir daha söyleyeyim. Bizi aldatan bizden değildir. İnsanları aldatmasınlar. İnsanlar zor kazanıyor, zor harcıyor. Kendine göre bir bütçesi var. İnsanların temiz duygularını istismar eden kim varsa Allah'ından bulsun. Bir defa değil, bin defa. Allah'ından bulsun diyelim. Ne diyelim? Başka ne diyebiliriz?
Çok teşekkür ederim hocam. Bir de buradan Kosova'ya çok selamlar söylüyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, ailemi çok özledim. Arkadaşlarımı, öğretmenlerimi, herkesi, komşularımı kucak dolu sevgiler yolluyorum.
Selamlarınızı, selamlarınızı alıyorlar. Onlar gerçek e, Osmanlı, gerçek Türk vatandaşı. Biz öyleyiz de. Ama onlar kendilerini korumayı bildiler. Kosova'da, Bosna'da, Hersek'te ve diğer yerlerde.
Hocam bir de oradan gelirken ben şimdi Edirne'de yaşadığım için hem Edirne'den hem Kosova'dan sizlere selamlar dolu sevgiler getirdim.
Ben de saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Çok sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim. Delikanlı buyurun.
Hocam hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Yusuf Kerem ben hocam.
İyi akşamlar. Kerem.
Yusuf Kerem.
Yusuf Kerem. Yusuf adı çok değil mi?
Evet hocam.
Maşallah, maşallah. Türkiye'de en çok kullanılan isimlerden biridir Yusuf. Ondan sonra Nihat ismi gelecek herhalde ileride. <laughs> Buyurun.
Hocam benim sorum sevenin ahı tutar mı? Yani ah hocam bir beddua mıdır?
Yani sevmişse karşılıklı, kandırmışsan birini o zaman ahı tutar. Ama tek taraflı bir sevgi ise ah tutmaz. Sen diyelim ki seni örnek versem kızar mısın?
Yok hocam.
Ha, örnek veriyorsun. Sen öyle değilsin zaten.
Tabii hocam.
Sen bir kızı çok sevdin ama kız e, diyelim ki senin yakışıklılığının farkına varmadı.
Evet hocam.
Seni sevmedi bir türlü veya seni e, üzmek istedi. E, ama e, bilerek yaptı bunu, günaha girer. Ama seni sevmedi diyelim ki sen sevilmeyecek biri değilsin ama öyle diyelim, örnek veriyoruz ya. Seni sevmedi diyelim. Ee, sana da dedi ki ben biz beraber olamayız, evlenemeyiz beraber yani. O, o da orada günaha gir, girmiş olmaz.
Hmm.
Ama e, ileride seni yalnız bırakacağını bile bile sana e, ümit verdi, günaha girmiş olur. Onun için e, sev seni seveni, ne diyorlar?
Sağ olun hocam.
Bir meşhur laf var, bir tamamlayın onu. Hani Mısır'a sultan olsa diye bir şey var ya. Yani sevme seni sevmeyeni Mısır'a sultan olsa da. Sev seni seveni, neyse. Devamını bu, internette bulursunuz. İnternette var. Ee, arkadaşlar sevmeyene siz de düşmanlık yapın demiyorum ama uzak durun yani. Siz hepiniz sevilebilecek insanlarsınız. Soru, soru bitti çünkü süre bitti.
Bir de buradan, bir de buradan hocam aileme, akrabalarıma ve sınıfım on bir B'ye sevgilerimi gönderiyorum hocam.
Biz de Yusuf sevgilerimizi sana iletiyoruz.
Gençler hepinize Gençler hepinize şükranlarımı ifade ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadınız. Ailelerinize, öğretmenlerinize, Türkiye'mize, ülkemize. Allah ülkemizi şerle imtihan etmesin inşallah. Allah ülkemizi korusun inşallah. Her türlü kötülükten. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sahur vaktinde sıfır iki otuzda, sıfır iki otuzda sahurda görüşünceye kadar canlı yayında e, her şey sizinle olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Efendim.